Arkadaşlar merhaba, ben Selahattin Yakut. Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle değerler konusunu işleyeceğiz. Değerlerin tanımı, değerlerin anlamlandırılması, değerlerin sınıflandırılması, değerlerin işlevleri gibi konular. Tabii değer denildiği zaman hepimizin üzerinde söz söyleyebileceği, konuşabileceği, fikir yürütebileceği, düşüncelerini belirtebileceği bir konu. Bu konu tabii bizim insan olarak çok boyutlu yapımız içerisinde bizim psikolojik yönümüzle, psikolojik boyutumuzla ilişkilendirebileceğimiz, sosyal yönümüzle ilişkilendirebileceğimiz, mental yönümüzle ilişkilendirebileceğimiz, yani insan olarak çok farklı alanlarla ilişkilendirebileceğimiz ve yine bilimsel çerçevede de farklı disiplinler tarafından da konu olarak seçilmiş önemli kavramlardan bir tanesi. Burada öncelikli olarak hangi disiplinler tarafından nasıl konularla ilişkilendirebiliriz sorusuna cevap bulmaya çalıştığımızda işte psikoloji, sosyoloji, antropoloji, ilahiyat ya da teoloji, felsefe, bu gibi disiplinlerin konu olarak değer konusunu seçtiklerini görüyoruz. Araştırma alanı olarak yine literatürde sıklıkla atıfta bulunulan konulardan da bir tanesi değer konusu. Tabii değer denildiği zaman ne anlamamız gerekiyor? Değeri nasıl tanımlamamız gerekiyor? Bu soruların cevabını öncelikli olarak herkesin mutabık kalacağı ya da bütün disiplinlerin aynı çerçeveyi ya da aynı formda anlam verebileceği bir kavramdan bahsetmiyoruz. Her ilmi disiplin kendi bakış açısına göre, kendi perspektifine göre değere bir anlam yüklüyor. Ya da bireysel olarak düşündüğümüz zaman her ne kadar değer konusu ortak kullandığımız bir kavram olsa da bu kavramın içinin doldurulması, çerçevesinin belirlenmesi, anlam yüklenmesi konularında benzerlikler olmasına rağmen tam bir mutabakat sağlanmadığının da altını çizmek gerekiyor.
Ancak tabii evrensel nitelikli, bütün insanların hemfikir olduğu, bütün insanların aynı kıymeti atfettikleri bir değer kavramı olmasa da ortak olarak benimsediğimiz, anlam yüklemeye çalıştığımız değerlerden de bahsedebiliriz. İşte adaletli olmak denildiği zaman evrensel nitelikli olarak bütün insanların önem verdiği bir olgudan, bir davranıştan, bir tutumdan bahsetmiş oluyoruz. Ve önemli bir değer olarak da atfedebileceğimiz bir konu. Ancak tabii ki bunun kültürel altyapısı, kültürler bağlamında bunun nasıl değerlendirilmesi gerektiği, toplumda bunun tam olarak karşılığı ne olduğu, bu gibi durumlarda da farklılıkların olması kaçınılmaz bir durum. Buradan yola çıktığımızda değer kavramı aslında bir niteliği belirliyor. Bizim davranışlarımızın kıymetini belirliyor. Bizim sözlerimizin kıymetini belirliyor. Bu anlamda da aslında bir kıymet ölçüsü, bir yargı ölçüsü, bu anlamda olayları değerlendirme noktasında atıfta bulunduğumuz, referans gösterdiğimiz ilkeler bütünü şeklinde de değerlendirmemiz mümkün. Şimdi değer konusu sosyal hayatımızda özellikle maddi ve manevi değerler olarak klişe cümleler içerisinde sıklıkla kullandığımız ama maddi ve manevi değer denildiği zaman bu değerleri nasıl daha da anlamlı hale getirebilirizin cevabını da bulmaya çalıştığımız yine bir konu. Şimdi insanların doğduktan sonra toplum içerisinde o toplumun benimsediği değerlerin o bireylere aktarılması konusunun olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani biz aile tarafından sonra işte örgün eğitim süreçlerimiz içerisinde özellikle değerlerin aktarılması, değerlerin benimsetilmesi, değerlerin içselleştirilmesine yönelik etkinliklerin yapılması bu sürecin bir parçası. Çünkü değerler kazanıldığı zaman biz toplumla bütünleşebiliyoruz, toplumla uyumlu bireyler haline gelebiliyoruz. İnsanların davranışlarına ya da insanların tutumlarına, sözlerine değer atfetme noktasında yine bize toplum içerisinde aktarılmış olan değerlere yönelik ilkeleri baz alıyoruz, ilkeleri göz önünde bulunduruyoruz. Bütün bu sürecin değerlendirilmesini de bu bağlamda yapmaya çalışıyoruz. Şimdi değerler tabii ki çeşitli kavramlarla ilişkili olarak anlaşılması gereken de bir kavram, bir konu. Değer denildiği zaman işte ahlak akla gelebilir. Değer denildiği zaman normlar akla gelebilir. Değer denildiği zaman ihtiyaçlar akla gelebilir, inançlar akla gelebilir. Bunların hepsi de bir bütün olarak aslında bizim değer yargılarımızın, değer kalıplarımızın oluşmasında önemli rolleri olan kavramlar şeklinde de niteleyebiliriz. Diğer taraftan tabii değerler ne işe yarar, değerlerin işlevleri nelerdir gibi bir soru da akla gelebilir. Burada tabii arkadaşlar hani işlevsellik dediğimiz zaman bir konunun ne işe yaradığıyla alakalı. Tabii değerler de sonuçta bizim bireysel ve toplumsal hayatımız içerisinde önemli görevlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu değerler bizim ne işimize yarıyor şeklindeki soruya çok farklı başlıklar altında ya da maddeler altında cevaplar verebiliriz. Şimdi burada özellikle toplumla bütünleşme noktasında değerlerin işlevsel yönü ön plana çıkmaktadır. Nelerin yararlı, nelerin zararlı olacağı noktasında yine değerler bize bir bakış açısı sunar. Ya da toplumdaki sorunları belirleme noktasında sorunlara nasıl çözümler üretebiliriz noktasında değerler yine işimize yarayan kavramlardır, olgulardır. Yani dayanışma araçları olarak da yine değerlere anlam yükleyebiliriz. Toplumdaki bireyleri bütünleştirici rolünden yine bahsedebiliriz. Ya da insanların özellikle yalnızlık gibi psikososyal problemlerin üstesinden gelme, bunlarla baş etme noktasında yine değerlerin önemli görevlerinin olduğunu, önemli faydalarının olduğunu, katkılarının olduğunu yine söyleyebiliriz. Yani burada genel olarak toparladığımızda Hem bireysel olarak faydalarından hem de toplumsal olarak faydalarından ya da işlevsel yönlerinden bahsetmemiz mümkün. Burada tabii yine cevap bulmaya çalıştığımız ya da bulmak zorunda olduğumuz diyelim sorulardan bir tanesi de değerlerin kaynağı. Değerler nasıl oluşmaktadır? Tabii değerlerin oluşması toplum içerisinde uzun soluklu bir süreci göstermektedir. Birdenbire, aniden oluşan bir durum değil. Belki onlarca ya da yüzlerce yıllık bir birikimin, bir tecrübenin sonucunda toplumu nasıl ayakta tutabiliriz, toplumsal düzeni nasıl sağlayabiliriz, toplumda insanların mutluluğunu ve refahını nasıl destekleyebiliriz gibi aslında soruların ve ihtiyaçların giderilmesine ve cevap bulunmasına yönelik bir eylemin sonucu olarak değerlerin ortaya çıktığını söylemek mümkün. Ve bu değerler de tabii ki tamamen bireylerin dışında olarak ifade edemesek de genel anlamda böyledir. Bireyler doğdukları zaman aslında toplum içerisinde değerleri benimseme süreciyle karşı karşıya kalırlar. Bu süreçle yüzleşmek zorunda kalırlar. Bu değerleri benimsemedikleri zaman toplum tarafından dışlanma gibi bir yaptırımla da karşı karşıya kalabilirler. Bundan dolayı aslında değerler insanın doğumundan ölümüne kadar bir süreç içerisinde çeşitli etkileşimlerin de bir yansıması olarak insanların benimsediği, insanların sosyal hayatlar içerisinde referans aldıkları ilkedir ya da bir kıymet göstergesi olarak nitelenebilir. Tabii diğer konulardan bir tanesi değerler hiyerarşisi. İnsanlar değerleri neye göre önem sırasını koymaktadır? Hangi değerler diğer değerlere göre daha üst düzeyde anlam yüklenebilir? Tabii bu biraz daha bireysel tecrübeler bağlamında değerlendirebiliriz ya da Toplum içerisinde toplumsal yapının hangi değerlere daha çok önem vermesi ve bunun da tabii ki o toplumsal yapı içerisinde bireyleri etkilemesi bağlamında da değerlendirebiliriz. Ama genel anlamda tabii değerlerin işte estetik, teorik, iktisadi, siyasi, sosyal ve dini gibi gruplar altında toplandığını da belirtmemiz mümkün. Burada sizce hangi değer diğer değerlerden ilk sırada yer almalıdır, daha üstündür gibi bir soru sorulduğu zaman ya da farklı kategoriler içerisinden bu değerleri bir sıralama yapabilir misiniz tarzındaki bir istek üzerinden her bireyin bu sıralamayı farklı şekillerde yaptığını görmekteyiz. Ve buradan da tabii ki o değerlerin o bireyin yaşantısı içerisinde kendi tecrübeleri, kendi yaşantıları bağlamında karşılaştığı sorunlarla da ilişkili olarak verdiği önemi göstermektedir. Ya burada tabii hiyerarşi dediğimiz zaman bu subjektif olarak değerlendirilebilecek bir konu. Yani nesnel, herkes tarafından kabul edilebilecek bir konu asla değil. Tabii burada ikinci akla gelen şeylerden bir tanesi de değerlerin sınıflandırılması. Değerler yani iki başlık altında toplansa bu bireysel ve sosyal değerler olurdu. Bu gibi durumları göz önünde bulundurarak pek çok sosyal bilimcinin değerlerin sınıflandırılmasına yönelik görüşler ileri sürdükleri ya da çeşitli teoriler geliştirdiklerini görmek mümkün. Bunlardan işte biraz örnekler üzerinde durursak mesela Springer değerleri altı başlık altında inceliyor. Bu değer grupları olarak teorik değerler, ekonomik değerler, estetik değerler, politik değerler, toplumsal değerler ve dini değerler olmak üzere. Sonra Schwartz 10 başlık altında değerleri gruplandırıyor ya da değer tiplerini belirliyor. Bunlar özerklik, yenilikçilik, başarı, hazcılık, hümanizm ya da evrenselcilik, yardımseverlik, güç, güvenlik, uyumluluk, geleneksellik şeklinde.
Ya da Morris'in değer grupları olarak faal değerler, kavranmış değerler ve amaç değerler olarak üç başlık altında topladığı, işte Lenski tarafından değer gruplarının pratik değerler ve ideal değerler olmak üzere iki başlık altında konuyu incelediğini görüyoruz. Rokaç, amaç değerler ve araç değerler olmak üzere değerleri iki başlık altında gruplandırıyor. Tabii değerleri sosyal boyutta ele alan ve onu bu çerçevede tutum ve davranışlarla ilişkilendiren ilk bilim insanı olarak da yine Rokaç'ı söyleyebiliriz. Yine Nelson tarafından bireysel değerler, grup değerleri ve sosyal değerler olarak üç başlık altında incelediğini görüyoruz. Kahle'nin hazcı değerler, empatik değerler, kendini gerçekleştirme olarak değerleri üç başlık altında gruplandırdığını görüyoruz. Yine Scheler, kişi değerleri, hayati ya da vital değerler ve şeylerin taşıdığı değerler olmak üzere yine üç başlık altında değeri gruplandırıyor. Winter, Newton ve Kirkpatrick de toplumsal, ailevi ve bireysel olmak üzere değer gruplarını üçe ayırıyor. Hilmi Ziya Ülken değerleri içkin, aşkın ve normatif değerler olmak üzere üç başlık altında incelemiş. Erol Güngör tarafından da estetik değerler, ahlaki değerler, teorik değerler, iktisadi değerler, dini değerler, siyasi değerler ve sosyal değerler olmak üzere 7 başlık altında değerleri gruplandırdığını görüyoruz. UNESCO tarafından da yardımlaşma, özgürlük, mutluluk, dürüstlük, alçakgönüllülük, sevgi, barış, huzur, saygı, sorumluluk, sadelik, hoşgörü, tolerans ve birlik olmak üzere 12 başlık altında değerlerin sınıflandırılması söz konusu. Burada genel olarak baktığımız zaman değerlerin bireysel hayatta insanların yalnızlık gibi psikososyal problemlerle baş etme, bunların üstesinden gelme noktasında son derece işlevsel bir rol oynadığını görüyoruz. Toplumsal hayat içerisinde de toplumun düzeninin sağlanması, bireylerin topluma uyum sağlaması noktasında ya da toplumun refah ve huzuru açısından hangi davranışların, tutumların önemli olduğu ve bu tutum ve davranışlara değer verilmesi yine biraz önceki o ifade etmiş olduğumuz değerler konusuyla ilişkilendirilerek anlam verilen bir husus ve değerlerin insanların doğumundan başlayıp hayatlarını son buluncaya kadarki süreç içerisinde anlam kazandığını da söyleriz. Ben buradan sözlerimi sonlandırırken değerli arkadaşlar, dinlediğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.